Verilen sözler bozulunca bir daha ne güvenin ne de inancın eski yerine geliyor, anladın mı?
Sen biliyorsun öyle mi?
Evet, çok iyi biliyorum. Çünkü benim de nişanım bozuldu. Benim de kalbim kırıldı.
Teyze!
İşte geldi. Benim yakışıklı yeğenim yurt dışından geldi.
Evet, ben Kuşi.
Memnun oldum kuşum.
<laughs> Hayır, hayır. Adım Kuşum değil, Kuşi.
Aa, öyle mi?
N K tam kendine göre birini buldu bence. Kuş iyi. <laughs> N K yapma. Dans bitti. Dans bitti, yeter artık.
Bir Garip Aşk bu akşam Kanal yedi'de.